Herkese merhaba. Scratch 2.0 versiyonunun menülerden bahsedeceğim. Scratch 2.0'ı açtığımızda bu ekran bizi karşılıyor. Hemen üst tarafta buradan dil değişimi yapabiliyoruz. Siz ilk açtığınızda belki İngilizce gelebilir. Türkçe dili aşağıda yer alıyor. Alfabetik sırada Türkçeyi seçip dili Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Dosya menüsü altında yeni bir belge oluşturabiliyorsunuz. Aç, daha önce de yapılmış olan Scratch projelerini açmak için kullanılıyor. Kaydet, şu anki yaptığınız projeyi kaydetmek için. Farklı kaydet, yaptığınız proje üzerinde ikinci bir kopyasını yapmak ya da üzerinde küçük bir değişiklik yaptınız, onu farklı bir isimle kaydetmek istiyorsunuz. Bu defa farklı kaydeti kullanmanız gerekiyor. Projenin videosunu kaydet, yaptığınız projenin videosunu kaydetmek için kullanılmakta. Web sitesinde paylaş, yaptığınız projeleri Scratch web sitesinde paylaşmak için kullanılan menü. Güncellemeleri kontrol et. Tıkladığınızda bir güncelleme olup olmadığını, yani 2.0'a yeni bir güncelleme geldi mi gelmedi mi bunu kontrol ediyor. Çık ise tamamen programı kapatmak için kullanılıyor. Düzenle menüsünde yukarıda silmeseydim yazan kısmı şu an herhangi bir işlem yapmadığım için burası aslında standart geri al. Yani bir adım geri almak için kullanılan yer. Örneğin kediyi silmek istiyorsunuz. Kedinin üzerine sağ tıkladım, sile bastım. Kedi ekrandan gitti. Düzenle bölümünden silmeseydim'e tıklayabilirsiniz. Silmeseydim yani bir adım geri alıp kedinin silinmemiş halini benim karşıma çıkarıyor kısaca. Küçük sahne düzeni dediği şu kısımda benim şu an ekranım biraz büyük olduğu için yeterince kod ekleme alanım var. Fakat bazı ekranlarda çözünürlüğe bağlı olarak bu kod ekleme ekranı küçük kalabilir. Bu ekran küçük kaldığında sahneyi biraz daraltıp kod ekranını genişletmek için düzenle menüsü altından küçük sahne düzenini seçebilirsiniz. Sahneyi daraltır, size kod ekranı, kod alanı yaratır kısaca. Ben eski haline geri alıyorum. Jet hızında dediği bazı kodları çalıştırırken daha hızlı çalışması için jet hızındayı seçebilirsiniz. İpuçları bölümü tıkladığımda hemen yan tarafta gördüğünüz gibi İngilizce size yardımcı olabilecek ipuçları çıkıyor. Çarpıdan bunu kapatabilirsiniz. Yine burada soru işareti var. Soru işareti de aynı menünün açılmasını sağlar. İpuçları bunu sağlıyor. Hakkında ise sizi direkt Scratch'in sitesine bağlıyor ve Scratch ile ilgili bilgiler veriyor kısaca. Üst taraftaki menüler önemli. Hemen bu menülerin yanında yer alan şu makas, damga resmi olan menülerimiz önemli. Bunlar da ilk baştaki kopyasını çıkarma aracı. Örneğin bu kuklanın aynısından bir tane daha yapmak istiyorsunuz. Bakın damga aracını alıyorum bir defa, üzerine tıklıyorum. Şu an altta gördüğünüz gibi kukla 1, kukla 2 ve kukla 3 oldu. İlk başta kukla 1'im vardı. Bir defa tıkladım kukla 2, bir defa daha tıkladım kukla 3. Üst üste olduğu için şu an ekranda bir tane gibi görünüyor. Bunları tutup hareket ettirirseniz 3 tane farklı kukla olduğunu görürsünüz. Hemen yan tarafta makas işareti tıkladığımda kuklayı ekrandan silmeyi sağlıyor. Onun yanındaki büyütme kuklanın üzerine her tıklamanızda belirli miktarda büyütmeyi olanak sağlıyor. Hemen yanındaki aynı şekilde küçültmek için kullanılıyor. Soru işareti ise herhangi bir kod bloğu üzerine tıkladığımda o kod bloğuyla ilgili bana bilgi veriyor. Yani nasıl kullandığıyla ilgili. Burada tek dezavantajlı kısım İngilizce anlatması. Sahne bölümünde ise şurada yeşil bayrak, kırmızı sekizgeni görüyorsunuz burada. Bunların görevleri ise yeşil bayrak, örneğin olaylar menüsünden bir kod bloğunun başına yeşil bayrağa tıklanınca diye bir kod bloğuyla başlarsanız eğer bloğunuza, kodlamanıza daha doğrusu, mutlaka yeşil bayrağa tıklamanız lazım ki bu kod bloğu aktif hale gelsin. Kısaca akışı başlatmak için kullanılıyor aslında. Kırmızı ise akış başladığında durdurmak için kullanılıyor. Mesela bir örnek verelim. Hemen hareket menüsünde fare oku yazan bölümü değiştiriyorum. Rastgele bir konuma git dedim. Hatta bunu yaparken kontrol menüsünden sürekli tekrarla örnekleri sonradan yapacağım. Scratch 2.0 ile ilgili farklı örnekleri yaparız. Orada daha ayrıntılı kod bloklarını hep birlikte görmüş oluruz. Rastgele konuma git ve bir saniye bekle dedim. Yeşil bayrağı tıkladığım zaman benim kukla birim rastgele bir konuma gidiyor. Her bir saniyede bir konumunu değiştiriyor. Bunun durmasını istiyorum. Bu arada kod çalıştığı zaman etrafını görüyorsunuz. Işık yandı. Yani kodun çalıştığını gösterdi. Hemen kırmızı tuşa basıyorum ve kod bloğu çalışmayı durdurdu. Ve kedim de en son konum nereyse orada durdu. Bu arada kukla 3'ü silelim. Ekranda karışıklık olmasın. Yan tarafta tam ekran. Tam ekranda yine kırmızı ve yeşili görüyorum. Yeşile bastığım zaman yine kod bloğum çalışmaya başlıyor. Kırmızıya bastım, yine durdu. Tam ekrandan çıkış için bu tuşu kullanabilirsiniz. Evet, bu bölümde şurada hemen biraz silik bir şekilde yazan yazılar X ve Y'de kedimizin konumunu, yani kuklamızın konumunu gösteriyor. Kuklamızın konumunu yine görmek için i harfine basabiliriz. Kukla ile ilgili özellikleri görmek için i harfine bastım. Kuklanın ismi kukla 1. Konumu 17'ye 84, x17'ye 84, x17'ye 84. Bu şekilde burada da görebilirim konumunu. Buraya geçmişken hemen bu kısımdan bahsedelim. İ'ye bastığım zaman information, yani özellikleri geliyor. Yön şu an hangi yönde döndüğünü gösteriyor. 90 derece yönde dönmüş. Dönüş izinleri. Bunları örneklerde ayrıntılı değineceğim. Mesela kuklaya bir hareket verdiniz. Kenara geldiğinde geri dönsün dediniz. Kenara geldiğinde geri dönerken ters mi dönsün? Yoksa yatayda hemen arkasını dönüp devam mı etsin? Ya da hiç mi dönmesin? Yani geldiği gibi geri geri mi gitsin şeklinde dönüş izinlerini verebiliyorsunuz. Fareyle sürüklenebilsin mi, sürüklenemesin mi? Burada işaretleyebiliyorsunuz. Ekranda görünsün mü, görünmesin mi? Bu kısımlardan değişiklik yapabilirsiniz. Buradaki Butonlar ise yeni kukla ekle butonları işte Scratch'in içerisinde yüklü olan karakterlerden eklememizi sağlar. Hemen yan kısımda yeni bir kukla çizmemize olanak tanır. Bir diğeri kuklayı bilgisayarımızdan seçtirir. Bir diğeri kamera varsa kuklayı kameradan fotoğrafını çekip buraya atmamızı sağlar. Yani karakterimizin fotoğrafını çekip buraya atıp onu canlandırabiliriz kodlarla. Sahne bölümü önemli. Sahne bölümü arka plan yani kısaca. Sahne bölümünde yeni bir dekor seçebiliriz. Yani arka plan seçebiliriz. Bunu Scratch'in kendi içerisindeki arka planlarda seçebilirsiniz. Yine aynı şekilde kuklada yaptığımız gibi yeni bir dekor kendiniz çizebilirsiniz. Bilgisayardan indirdiğiniz herhangi bir dekoru sahneye ekleyebilirsiniz veya dekorun fotoğrafını çekip sahnede arka plan olarak kullanabilirsiniz. Bir de şu alt kısımdaki menülerimiz var. Bu menüler ise artı eşittir eksi şu işe yarar. Sahnedeki kodlar görünmediği zaman, çok küçük kaldığı zaman artıya basıp büyütebilirsiniz. Eksiye basıp küçültebilirsiniz. Ya da çok büyüttüğünüz ilk açıldığı hale geri gelsin istiyorsanız eşittir'e basarsınız. İlk açıldığı hale geri gelir. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hızlıca menüleri anlatmaya çalıştım. İyi çalışmalar diliyorum. Yeni eğitim videolarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.